İstifa ediyorum. Maaşımı ver, taşınıyorum bu evden. Yeter artık. Bu şartlar altında çalışamam ben.
Sen mi ben mi?
Hayırdır?
İşim var, ne hayırdır.
Hayırdır? Aa.
Dövme sanatçılığına başlıyorum.
Dövme sanatçılığına başlıyorsun.
Bunlarla.
O ne?
<laughs> Tükenmez kalemlerim.
Peki neden ben?
Evde tek seçilmiş kişi sen vardın. <laughs> Aa!
Çizemezsin ki, kıllıyım. Bak aha gör. Yalan mı?
Çizebilirim.
Bak.
Tek kobay sen varsın.
Çizemem.
Tamam, alnına çiz, alnında kıl yok.
Ben dedim aa yok öyle bir şey.
Unicorn çizeyim buraya.
Öyle bir şey.
Ne çizeyim?
Nasıl çizeceğim?
Ben kendi koluma çizeceğim.
Nasıl bir şey çizmeyi düşünüyorsun Süheyla'cığım?
Bilmiyorum, ne istersen onu çizeceğim işte.
Tamam çiz.
Ne istersen onu çizeceğim demiştim yani.
Sanki kan veriyorsun. Kolu da uzatmış, kafayı da çevirmiş.
Ben kendime çizdim.
Bakabilir miyim?
Burada tilki var. Burada da bir tane taç çizmeye çalıştım ama neye benzedi bilmiyorum. <laughs> Çok tatlış oldu.
Çok çirkin bir şeydir ya, ne bileyim ben.
Tilki çok tatlı bir hayvan bir kere. Sor bakayım hayatında kaç kere tilki gördün? Yahu!
Ellerin çok soğuk senin, sen dövmeci olma. Ben kıllıyım, nasıl çizeceğim?
Çocuğun eline kalem verirseniz böyle olur.
<laughs> Karar verdiniz mi ne çizeceğine?
Söyle ne çizeyim?
Ne istiyorsun Nurettin?
Kan benim de var benim.
Kan benim damar benim ne ya?
Aa!
Ne çizmesini istiyorsun?
Tamam bana bırakın. Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun.
Ne çizmemi istersin baba? Ya pissin.
Bilmiyorum.
Dur bakayım şurada var mı çizebileceğim bir şeyler. Sana da taç çizeyim mi?
Bana.
Sürpriz olsun, ben bakmayacağım.
Ne çizeyim mi? O ne ya?
Kral tacı işte.
Ya git ya, o ne ya?
Sen neyi beğeniyorsun ki?
Güzel bir şey çiz
Ne
Tek boynuz.
be. Taç ne ya?
çizeyim?
Taç.
Tek boynuzlu at çiz.
Evet, olabilir.
Bir dakika.
Tek boynuzlu at dedi.
Onu çizeceğim. Bakma.
Bence de sürpriz olsun. Niye bakıyorsun?
Önce de niye bakma?
Bunu mu çizeceğim?
Evet.
Prenses miyim ben?
Evet.
Tek boynuzlu at dedin.
<laughs> Sen benim prenses.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Şurayı. Dur önce şunu çizeyim de. Aa ben ıslak mendil getirmedim.
Ne? Islak mendil ne yapacaksın?
Islak mendil getirir misin mutfaktan?
Neden?
Niye?
Yanlış çizersem <laughs> kolum heba olmasın.
Önemli değil. Tekrar çizeriz. <laughs>
Şuna bak, boş yer yok kolumda.
Yakından görmem lazım.
Ya üstüme yatarsan nasıl çizebilirim?
Ya böyle başka kolumu böyle uzatamam.
<laughs> Sıcacıksın.
Sen de buz gibisin. <laughs> Gıdıklanıyor.
Ciddi misin?
Evet.
Tamam.
Yok daha neler.
<laughs>
Aa yapma bak, buraya armut çizer bırakırım ha.
Yani bence de.
Bu arada çok kötü oluyor ama neyse. Ya hareket etme.
Duramıyor.
Yaslan bana.
<laughs>
At çizdi.
Çünkü at istedim.
Kıllardan görünmüyor. Bir dakika.
Heh, öyle tut çizsin.
Görüyor musunuz işte? Terbiyesizi görüyor musunuz? O kadar ben burada yemek harcayamıyorum üstüme yattığı için.
Yapma.
At çiziyorsun.
İyi de tek boynuzlu at dedin sen de.
Unicorn istedi.
Bu prenses işareti mi?
Unicorns.
Prenses işareti. Sen bir prensessin.
Sen.
Konuşamam.
Prenses ne ya?
Prenses. Ya bir doğru durur musun? Sanatımı icra edemiyorum burada.
Dilini ben çizeyim mi?
Neyini?
Dil.
Neyi?
Atın dili yok mu?
Dili yok ki.
Ben ekleyek.
Ya ne olur hareket etme. Gözünü seveyim ya.
Bence de güzel bir şey olsun bari.
Al, yanlış çizdim.
Sensin kötü çizen, bana niye suç atıyor?
Yamuk yumuk hareketler yapıyor. <laughs>
Allah'ım şunlardaki tipe bak.
Bak karalayacağım şimdi ha.
Merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak şimdi.
Ya yapma, bırak. Ya normalde güzel bir şey çıkar ama abim yeteneklerimi engellediği için burada.
Abin şu anda masayı çiziyor ve annen
Anne!
ayağa kalktığı zaman ona sorar.
O ne lan?
Unicorn.
Ney?
At.
Yeni yeni unicorn. Keşke gerçek olsalar. <laughs> Ya!
Ya sen bana ben de sana çizeyim.
Ah!
Bence bir dur ya.
O çıkmıyor elindeki. Onu kullanma, şunu kullan.
Ya bu çok iyi çıkar, bu çok iyi çok.
Bunu kullan.
Hayır.
O çıkmıyor.
Çık.
Ciddiyim, çıkmıyor bu arada. Yapma, kendi kolundan da çıkmaz.
Tamam.
Sen neden doğru durmamak? Bana bunu açıkla. Çizdiği şeye bir gelip baksana. <laughs> Ya.
Sen devam et kızım.
Kendimi düğme yapıyorum.
Şuradan şöyle. Keşke Gumball çizseydim. Şu an aklıma geldi. Tamam sen.
Diğer koluna da gumball çiz.
Yer kalmadı kollarında.
Diğer koluna çiz.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun ya?
Bak çok tatlı oldu. Şimdi bunun üstünden siyahla gideceğim.
Koluna ev yaptı ya.
Bahçe çiziyor. Ağaç, ağacı unutmayın.
Wow.
Bak önce taslak attım. Şimdi akan kalem. Akan kalem ne demek ya? <laughs>
Ne bileyim ben.
Pilot kalem.
Ya daha bir şey kalem ne deniyor ona? Daha çok çıkan kalem. Bilmiyorum. <laughs>
Mürekkepli. Bu
<laughs>
O neli?
ne? Pilot. Uçuyor.
O çıkmaz biliyorsun değil mi oğlum?
Evet, o elindeki cidden çıkmıyor. Onu kullanmadım ben.
Ya. Yüce ev çizdim. Çizmez şöyle hani ne güzel.
Çek eline bakayım. Arkadaş çizdiği eve bakar mısın?
Çek, kolunu çek ya, bahçe çiziyorum ben evimi.
Ya. Abim şu an koluna hayalindeki evi çiziyor.
Seninle yarışıyor şimdi söyle.
Benimle yarışamaz o.
Hangisi güzel olacak acaba?
Benimki. Herkes biliyor ki unicornlar her zaman öndedir.
<laughs>
Bu bir kural. Bunu biliyorsun değil mi? Kolunu batırdı şu an.
Arabamı da çizdim.
Farkındayım.
Kendi yaptı. Yapıyor, iyi yapıyor.
Hareket etmeyi kes.
İyi de sen hareket ediyorsun. Wow. Güzel oldu be.
Ben dövme çizdireceğim kendime.
Bak çiziyorsun şu an. Ama çizdiriyorsun şu an.
Çizdim işte, benimki daha güzel. Kolum uyuştu.
Galiba gözleri bozuk. Kendininkinin daha güzel olduğunu düşünüyor. Bir hareket etmeyi keser misin lütfen?
Kolumu çek!
Ne?
Kolunu çek. He, güneş çizeceğim.
Çünkü önemli, o kadar güzel çizdi ki önemli olan güne...
<laughs>
Burası çıktı. Bir şey fark ettim de abimin kolunda kalem izi kalmıyor.
Nasıl?
Mesela bazılarının teni çok çabuk çekiyor, tamam mı? Çıkmıyor kalem.
Ha.
Benim öyle.
He?
Ama seninki direkt çıkıyor.
Aa, sevindim. Çıkmıyor deyince korktum.
Ya bazılarınki çıkmıyor böyle bir iki hafta. İz kalıyor tenlerinden dolayı ama seninki çok çabuk çıkıyor. Şaşırdım.
Dur o zaman şuraya egzoz yapalım.
Araba çiziyor. Ya bir şey soracağım da şunun yanına şu
Dumanı.
Kolunu kıpkırmızı yaptı ya.
ne alaka?
Dövme işte.
Bence benimki çok tatlış oldu.
Ha, şaka yapıyorsun.
Bitti mi?
Hayır. Düzgün durmadığı için çizemiyorum.
Ya.
Bak hala hareket ediyor. Kafanı ısırırım bak. Ne güzel tehdit ediyor.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Ya neden ben ya?
Çünkü evde tek sen vardın.
Ha kötü çiziyorum bir de. Şu güzel resmin güzelliğine bak, senin çizdiğine bak.
Şimdi şurayı tutar şuradan şuraya karalarım, beni sinirlendirme.
Daha güzel durur.
Wow.
Bak çok tatlı oldu.
Saçlarını boyayayım ben. Kırmızıya boyayayım saçlarını.
Hayır.
Çıkmaz. Bak anlatamıyor muyum?
Önce bitirsin söyle.
Bak şimdi.
Bitirdin mi Süheyla'cığım?
E çıkıyor işte.
Çıkmıyor.
Bitirdin mi Süheyla?
Bu daha kötü.
Evet bitirdim. Bak çok tatlı oldu.
Bakın.
Artık unicorn'un var.
Ha, ne unicorn?
Arkadaşlar şimdi Süheyla'nın çizdiği ve
Benim bahçama bakın. Siyahlı, kırmızılı da benim.
Güneşe bak hele.
Gülüyor. Ya ne güzel ağaç çizdim.
Ağaç mı? Tam olarak hangisi?
sabit tutar mısın? Bir bakalım şuna.
Ya, o konu çevirme artık.
Kıllı kıllı.
Evet, gayet başarılı Süheyla'cığım.
Ha, gördün mü?
Abinki de başarılı mı acaba? Bir soralım arkadaşlara. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Unicorn tombik. Hep senin yüzünden.
Hadi şimdi başka bir şey çizeyim. Ne çizeyim? Sakın yapma.
Gel buraya gel.
Hayır.
Niye?
Çıkmıyor.
Tamam elini koy. Koy elini, elini çizeceğim. Başına.
Niye?
Neyle? Kırmızıyla mı? Bence yaptırma Süheyla'cığım, çıkmıyor çünkü.
Şu kırmızıyla, morla.
Çıkmıyorsa yaptırma.
Ne yapayım?
Alnımı boyar yoksa.
Ne yapayım? Ne istersin?
Alnını niye boyasın?
At çizeyim.
At mı?
Nasıl çiziliyor şöyle.
Sen resim yeteneklerin... Keşke yuva...
<laughs> Eyvah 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 eyvah. At çizdi.
Bunun at olduğuna emin miyiz biz?
Bakalım. Bitti mi?
Bu
Ördek başlı at mı olur?
deve deve.
Bir bakayım. Çek elini.
Elini çek.
Bir dakika, devenin kafayı çizmem. Şuraya gözle.
Gel şu tarafta.
Süheyla'cığım. Senin yerinde olsaydım çizdirmezdim onu.
Neden poposundan duman çıkıyor?
Kuyruk
<laughs> <laughs>
Kuyruk.
Aa, bastırma.
Ya bir daha deve çizdim.
Bakmak istiyor. Çek elini. Çek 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 bakacağım.
Deveyi beğenmiyor ya. Deve.
Arkadaşlar deve.
Bak. O bitmedi bitmedi.
Uzat uzat babacığım.
Çiziyorum bir saniye.
Deveye bir bakar mısınız ya? Allah'ım ya Rabbim.
Ben böyle mi yaptım buna?
Sevgili arkadaşlar, bunların kavgası bitmez herhalde.
Deve yazıyor üstüne.
Dur bakalım bilsinler diye. Bakayım, yazdın mı? Tekrar bakalım, belki düzeltmiştir.
Taç çizdim.
Uzat elini. Bakabilir miyim Süheyla'cığım? Deve olduğu apaçık belli.
Evet. Ben de onu diyorum. Bu ne? Ata benzemiyor. Tek boynuzlu at mı olur?
Tamam.
Ben bununla neler yarattım sana. Çizdiğime bak, senin bana çizdiğine bak.
Bunlar sabaha kadar birbirini boyayacak arkadaşlar.
Hayır.
Hoşça kalın.
Götünü boyarım.
Bizde kalın.